İğne oyası dersimizi iğnemizi bir milimden kumaşımıza saplayarak başlıyoruz. İğnemizin bir tane uzun tarafı var, ipliğimizin bir tane de çiftli olan tarafı var.
Neden bu kesmiyor anne?
İğne oyasına gözlüklerimizi de taşıdık.
Canım küpelerimizi atalım.
Yani bende bir şey yok. Şu kadar öğrendim bunu.
Biz de boş zamanımızı değerlendiriyoruz böyle işte.
Evet. Ama ya, yani yaylada böyle bir faaliyetin olması çok güzel. Ve Toroslar Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Evet, başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Başkana teşekkür ediyoruz böyle bir faaliyetin olduğu için. Geliyoruz, zamanımızı değerlendiriyoruz. Çok güzel geçiyor.
Bizler diker olduk kendimize. Bizler için hem çocuklu bir anneyim ben. Ee, dışarıda herhangi bir yerde kursa gitmem çok zor olmuştu. Ben de burada kurstan faydalandım. Evimde hiç olmazsa e, herhangi bir şeyimi çok rahatlıkla diker hale geldim.
Ne mutlu, çok sevindim böyle oldu.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Buyurun. Güçlü toplumun, güçlü milletin, güçlü aileyle olacağını biliyoruz. Güçlü ailenin de güçlü kadınla olacağını biliyoruz. Bu anlayışla, bu heyecanla, bu şevkle çalışıyoruz. Çalışmalarımızın sonuçlarını görmek, kursiyerlerimizin, hocalarımızın eserlerini görmek bizlere mutlu ediyor. Sağ olsunlar, her platformda, her ortamda göğsümüzü kabartıyorlar.